Milas Sanayi Sitesi'ndeyiz. Genelde yolculuk yaptığım zaman sanayi sitelerdeki lokantaları daha çok tercih ederim. Çünkü ustalara yönelik çalıştıkları için yaptıkları yemekler çok kaliteli, çok güzel. Bugün de neredeyiz? Ciğerci Ibo'nun yerindeyiz. Ustam 10 numara. Çok güzel ciğer yapıyor. Böyle pilav üstü bir tane rica ettim. Bir tadına bakayım, size anlatayım. Gerçekten harika. Neden? İnce kıyılmış, çok güzel pişirilmiş. Bir de baharat kullanmışlar. Anlatılamayacak kadar güzel bir lezzet olmuş. Ustamı tebrik ediyorum. Yemeğe devam. Yolunuz düşerse sanayi sitesinde ikinci caddede Ciğerci İbo'yu bulup bu lezzetleri yerinde tadabilirsiniz. Ben yola devam. Hadi bakalım.